Kerem Aktürkoğlu Avrupa futbolunda yıldızını parlatmaya devam ediyor. yirmi beş yaşındaki futbolcu, Galatasaray'dan Benfika'ya transfer olduğu günden bu yana hem saha içinde hem de piyasa değerinde büyük bir çıkış yakaladı. Aktürkoğlu, iki bin yirmi yılında Galatasaray'a yirmi dört, Erzincanspor'dan katıldığında piyasa değeri sadece iki yüz bin idi. Bugün ise bu rakam tam doksan katına çıkarak on sekiz milyon euroya ulaştı ve oyuncu kendi bireysel rekorunu kırdı. Benfika formasıyla sezon başında dikkat çeken bir performans sergileyen milli futbolcu, hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı beş maçta dört gol ve iki asist kaydederek etkisini gösterdi. Transfermarkt'ın son güncellemelerine göre de Kerem Aktürkoğlu'nun piyasa değeri on beş milyon eurodan on sekiz milyon euroya yükseldi. Bu da onun kariyerinde önemli bir başarı olarak kaydedildi. Bu gelişmeler, Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa sahnesinde ne kadar hızlı yükseldiğini gösterirken, Benfica'daki performansının onu daha da ileriye taşıyacağına dair büyük beklentiler oluşturuyor.